İyi sabahlar sevgili seyirciler. Bugün olimpiyatlarla ilgili bir program yapacağımızı geçen haftadan size söz olarak vermiştim. Ve değerli bir konuğum var hemen yanımda. Eski olimpik bir voleybol şampiyonu, ustası diyelim, kaptanı diyelim. 2012 olimpiyatlarında milli voleybol takımımızın kaptanlığını yapan Esra Gümüş. Hoş geldin Esra.
Teşekkür ederim.
2012'de hiç vaktim olmadı benim, biliyor musun, sizin voleybol maçlarınızı seyretmeye. Londra'da tam 16 gün öğlen ve akşam seanslarında gündüz 3 saat, akşam 3 saat olmak üzere tam 273 müsabaka anlattım.
Maşallah.
Yani bu Atilla Gökçe benim değerli kardeşim gazetede köşesinde bir rekordur bu diye yazmıştı.
Hı hı.
Kolay değil. Hiç durmadan 3 saat ve bir de öğleden sonra 3 saat 16 gün. Git gel, git gel. İnanın nasıl yorulduğumu hala hissediyorum böyle. 2012 Londra deyince bütün boks maçları, bir de bir şey daha var.
Boks maçı.
Kadınları vermedik o esnada. Dediler ki abi sen devamlı anlat, internetten biz devamlı alıyoruz. Ankara'dan verilen talimat bu. Eğer bir de kadın maçlarını vermiş olsaydık felaket.
Çok fazla.
Ama hadi şimdi kadın maçlarını verme bakalım. Ya kadınlar aldı başını gidiyor.
Gidiyorlar, evet.
Olimpiyatlarda garanti madalyalarımız var.
Tabii.
Hem de böyle renkli madalyalar diyorum ben, öyle gümüş falan değil. Hoş şimdi fiyatlar çok arttı, gümüş de artmış ama <laughs> yine de biz altından vazgeçmeyelim. Şimdi nasıldı o eski olayı bana bir anlatıver.
Tabii.
Kaçıncı olduk, ne yaptık, ne ettik? Bu bir spor tarihi programı olduğu için geçen hafta da futboldan başlamıştık.
Evet. Hı hı.
Şimdi de olimpiyatlarla ilgili ayın 27'sinde 27 Temmuz'da başlayacak. Bu konuda Milli Olimpiyat Komitesi Yönetim Kurulu üyesisin aynı zamanda. Onu da hemen belirtelim. Ve Profesör Doktor Uğur Erdener. Üçüncü dönemi değil mi?
Evet.
O da artık böyle tam bir olimpik kahraman olarak gönüllerde her yerde yer etti. Son derece yardımsever bir kişidir, biliyor musunuz?
Kesinlikle. Evet, evet.
Yıllar önce maç anlatmak için Ankara'ya gittim. En az 25 veya 30 yıldır bu. Hastalandım. Ya ne yapacağız dedim. Dediler ki şu hastanede Uğur Bey var. Uğur Erdener abi dediler.
Hı hı. Hacettepe'de. Hı.
Öyle mi?
Hı hı.
Ve hemen telefonu açtılar. Çabuk gelsin buraya dedi. Apar topar gittim. Aletler şunlar bunlar, yani adamcağız Allah razı olsun. Beni 25-30 dakikada döndürüverdi. Normal bir insan oldum. Ve o iyiliğini hiç unutamam. Hiç unutamam. Bir türlü de bir fırsat olmadı, imkan olmadı. Şimdi burada bu ifadelerle içim rahatladı yani.
Evet, çok da iyi bir yönetici, spor yöneticisi. Senelerce çok hizmet etmiş.
Evet.
Şu anda da halen bizimle birlikte başkanımız Olimpiyat Komitesi'nde.
Şimdi sevgili Esra, ben biraz olimpik tarihlerden bahsedeyim mi? Ondan sonra da yeniye doğru gelince, şimdi çünkü artık olimpik kızlarımız aldı gitti.
Olur tabii.
Ama neler yapmışız biz mesela? İlk olimpiyatlara nasıl katılmışız? Kimsenin bilmediği şeyler var. Şimdi burada Alperen kardeşim, Alperen Tomakin kardeşim şu fotoğrafı sevgili seyircilerimize bir göstersin. Evet, şu anda yağlı güreşçi kardeşimiz yurt dışında şansını deneyen pehlivanlardan Koç Mehmet deniyor. Bu o devirlerde Abdülaziz Abdülhamit arasında, yani Abdülaziz'i öldürdüler, katlettiler yatağında. Sonra Abdülhamit biraz güreşten elini ayağını çekti. Çünkü amcası Abdülaziz güreş hastasıydı. Bütün pehlivanlar bu defa ekmek parası için yurt dışına gitmeye başladılar. Dolayısıyla bu da Paris'te gezen pehlivanlardan 1896 Atina'da olimpiyatların başladığını biliyor. Zembilini aldığı gibi zannediyor ki Konya'dan bilmem nereye gidecek, Deli Orman'dan şuraya gidecek. Doğru Atina'ya olimpiyatlara gidiyor. Olimpiyatlarda Baron de Coubertin'in sağlam ve sert otoriter tavırları karşısında takılıp kalıyor. Diyorlar ki Osmanlı'dan bize yazı gelmesi lazım. İmparatorluktan yazı gelmesi lazım. Seninle ilgili böyle bir şey yok. Hariciyeden işte yazılar, şunlar, bunlar. Adam birkaç gün kalıyor orada, üzülüyor ve katılamıyor. Orada eğer katılsa inan 1896'da ilk madalyayı kapacak adam, böyle bir adam.
Madalyamız.
Çünkü bu yani Koç Mehmet tarihe geçen bir pehlivan. Büyük bir dünya birinciliği yok, ikinciliği yok ama önemli dereceleri var. Bunu böylece bir kenara koyalım. Onu da Koca Yusuf gibi, diğerleri gibi, diğer pehlivanlar gibi, Kel Aliçolar gibi, Abdülaziz, o da pehlivan. Hepsini rahmetlerle analım. Bunu bir kenara koyalım ve daha sonra neler yapmışız biz? 1904 1904 olimpiyatlarına katılmıyoruz. 1908 Londra'da olimpiyatlarına katılıyoruz. Aleko Mulos isimli bir Rum genci, Galatasaray Lisesi'nde okuyan Aleko Mulos, ilk olimpiyata katılan Osmanlı. Resmi yazışmalarla, zaten tabii okulda belli olduğu için atlet olarak katılıyor. Fakat derece yapamıyor. Tıkanıyor yolda. Müsabaka esnasında tıkanıyor. Bir sonuca ulaşamıyor. Bu bitti. Ondan sonra 1912 Stockholm Olimpiyatlarına sıra geliyor. 1912'de iki Robert College öğrencisi var. Robert College'de okuyan iki Ermeni. Birisi Mıgır Mıgırdiçyan, diğeri Behram Haret Papazyan. Bu Papazyan fakir bir ailenin çocuğu. Babası gazete bayi. Her sabah Cağaloğlu'na koşuyor. Bir sürü gazeteyi sırtlıyor. Doğru geliyor. Babasına bırakıyor. Bu şimdi ekranda Alperen Tomakin'in gösterdiği Mıgır Mıgırdiçyan. Robert Kolej'de talimlerde şu anda o zamanın ifadesiyle. Antrenmanda yani.
Disk atıyor galiba.
Evet, şimdi hemen Papazyan'dan bahsedeyim. Papazyan gazeteyi bırakıyor. Gazeteyi bıraktıktan sonra doğru Robert Koleji okuluna gidiyor. Aileye katkı sağlıyor. Papazyan'ın durumu iyi. Bir spor sarayı var. Yani bir spor okulu var. Ve burada da işte sağ tarafta Papazyan görüntüde. Kazanamıyor, yarışı bitiremiyor. Sağ olsun Alperen kardeşim beni de burada destekliyor. Mıgır, şimdi Selim Sırrı Tarcan, Türkiye'ye gelmiş geçmiş ilk en büyük adam, bir olay adam, spor adamı.
Spor adamı.
Diyor ki Sabah gazetesine ve bir başka gazete daha var. İki gazeteye ilan veriyor. Diyor ki İkdam ve Sabah gazetelerine. Olimpiyatlara göndereceğiz. 2 sene diyor yardım edin diyor. Bu çocuklar diyor olimpiyatlara gitsinler. Mali durumları o kadar iyi değil diyor. Ve hiç kimse yardım etmiyor. Ardavas diye bir kulüp var. Ardavas diye bir Arnavutköy'de Ermenilerin şeyi var. Lokali var. Orada tiyatro.
Fedakar Gemici isimli bir tiyatro oynanıyor. Ermeniler orada tiyatro kuruyorlar. Saraydan kadınlar geliyor yardıma. Yani orada müthiş bir işbirliği var. Ermeni vatandaşlar, Osmanlı vatandaşı Ermeni asıllı. O işbirliğinden sonra biraz para kazanılıyor ve bu çocukları gönderiyorlar. Yıl 1912, Stockholm. 1912'de bunlar yolda dolaşırken şaşırıyorlar. Türk bayrağı yok. Türk bayrağı olmadan nasıl olimpiyatlar? Şaşırıyorlar, üzülüyorlar. Elçiliğe gidiyorlar. Diyorlar ki biz burada Türk bayrağı görmedik diyorlar. Türk bayrağını görmediğimiz yerde katılmayız diyorlar. Ne yapacaklar? O zaman Sayın Büyükelçinin eşi diyor ki birlikte diyor bayrak dikelim diyor. Bunlar hep beraber bayrak dikiyorlar. Bu Ermenilerin eli de iyidir yani. İşçilikleri iyidir, ustalıkları, binada ustalıkları iyidir.
Sanat yani.
Çok iyi yemek yaparlar. Yani zevk sahibidirler. Ve böylece 1912 olimpiyatlarına katılıyorlar. Papazyan biraz önce resmini gösterdi zaten Topakin, Alperen. Papazyan dereceye giremiyor. Mıgırdiç Mıgıryan öyle enteresan ki dekatlon, pentatlon, disk atma, gülle, sağ ve sol elle gülle atmalarda 7. olarak Olimpiyat Onur Kütüğü'ne adını yazdıran ilk ve son Osmanlı sporcusu oluyor.
Çok iyi, bayağı bir branşta.
Bakın neler anlatıyorum sizlere.
Evet. Çok kıymetli bilgiler veriyorsunuz şu an.
Ya.
Tarihi.
Sonra yani böyle bir konu mankeni olarak burada bulunuyor değilsin. Bir milli takım kaptanı olarak.
Estağfurullah.
Fakat değerli seyircilerimize bu önemli bilgileri de vererek yani kendimi mecbur hissediyorum. Mesela bir fotoğraf daha var. 24, şimdi 100 yıl geçmiş aradan. 1924 yılında Türk sporunun öncüsü Mustafa Kemal Atatürk Millet Meclisi'nde bir toplantıda, şimdi Alperen buna da baksın. Bu fotoğraf Millet Meclisi. Burada alınan bir karar. İyi bir, evet, çok güzel. Güzel bir zoom yapıyoruz. Burada ne oluyor? Cumhuriyet'in kuruluşu dünyada takdirle karşılanıyor. Herkesin gidemediği olimpiyatlara biz davet ediliyoruz.
Çok güzel.
1924 olimpiyatlarına şeref Şey olarak, ekibi olarak davet ediliyoruz. Gece hepsinin elinde mum ışığı, elektrik falan yok o zaman. O mum ışığı altında 50 kişi civarında bir grup, yine de 50 bin lira civarında bir para nereden buldularsa onunla birlikte gönderiliyor. 24 olimpiyatları Paris'te fevkalade şekilde onurlandırılıyor. Yani sporcularımız gayet güzel hareketler yapıyorlar. Dolayısıyla o ilk meclis ve arkasından Paris 1924 son derece önemlidir. Bu arada Kelle İbrahim var mesela. Beykoz'un kurucusu Kelle İbrahim, Uruguaylı futbolculara kafada top nasıl saydırılır onları öğretiyor. Bizim bir de teknik direktörümüz var o zaman. Bile Hunter olacak. Bile Hunter'le birlikte Kelle İbrahim'i alıyorlar. Uruguaylılar. Kulakları çınlasın Muslera. Muslera <laughs> tane dedeleri. Orada bizimkilerden top kafada nasıl saydırılır onu öğreniyorlar. Bir de 1928'de Amsterdam Olimpiyatlarında 8. olan Cemal Erşman var. Bu yayı açan son derece önemli adamlardan birisi. Orada herkes böyle hava atarken birbirine hiçbirisi yayı açamıyor. Bu geliyor 8 kere 10 kere yayı açıyor. Millet ayakta alkışlıyor bunu. Gazetelere konu oluyor. Müsabaka günü bizimkinin adeleleri bitmiş. <laughs>
Müsabakadan önce yormuş kendini.
Böyle heyecanlı bir adam. Bir gün Cağaloğlu'na geldi. Son derece titiz, derli toplu bir adam. Bir de biliyor musunuz Orhan Bey ne oldu dedi. Ne var dedim. Ali Gümüş Pehlivan. Daha doğrusu Ali Gümüş benim kardeşim. Eski büyük güreş yazarı. Ben dedi hayatım boyunca dedi, onu aldığım zaman dedi, o yayı açmadan edemem dedi. Evlendiğimiz gün dedi, zifaf yerine değil dedi, aşağıya idman salonuna indim dedi evde. Rahmetle anıyorum onu. Böyle olimpik olayların içinde bir de benim 1972'de Münih Olimpiyatlarıyla ilgili anılarım var. 1972'de eşimle birlikte Kenya'ya gitmiştik biz. Tatil için.
Hı hı.
Kenya'da milli takım kampına çıktım. Kenya milli takımının kampına çıktım. O kampta İngiliz bir Amiral var. İngiliz amiralin yani Jomo Kenyatta lider. Kenyatta'nın 25 bin kişilik bir ordusu, polis ordusu var. Kendi ülkenin ordusu da 15 bin kişi. Uganda ile de araları iyi değil. Ben orada röportajlar yaptım. Kenya milli takım kampında röportajlar yaptım. O röportajlarda hatta Kip Keino'ya dedim ki, sana dedim bunları 2 ay sonra geleceğim, göstereceğim. Milli takımda Kip Keino işte bu böyle eski olimpik şampiyon. Size dedim elimde de Tercüman Gazetesi 1500 ve 68 olimpiyatlarında daha sonra 1500 altın, 5000 gümüş kazandı Keino. Kip Keino 72 mini olimpiyatlarında bir altın bir gümüşü daha olacak. Tabii biz onu o zaman bilemeyiz. Röportaj yaptım kendisiyle ve dedim bu röportajı dedim 2 ay sonra gelip sana göstereceğim dedim gazetemde. Şimdi aradan 2 ay geçti. Kamptaki arkadaşlarla birlikte geldik. Baktım bütün atletler antrenman yapıyor. Elimde de benim Tercüman gazetesi. Şöyle bir uzattım gazeteyi. Uzaktan gördü. Only one tour diyor. O zaman bekledim. Turunu bitirdi. Kip Keino'nun oraya geleceğini gören bütün basın geldi. Ve Kip Keino'ya işte dedim seninle yaptığım röportaj. Evet bakın bana rozet takıyorlar. Bu rozetler neden takılıyor onu hemen söyleyeceğim. Şimdi sıraya bunu alalım hemen. Evet. Burada teşekkür ediyor yaptığımız röportaja. Şimdi biraz önceki olaya gelince Kip Keino ve Akii Bua. Biraz önce gösterdiler. Akii Bua Uganda'nın, Kip Keino ise Kenya'nın şampiyonları.
Kenya.
Ve bunlar Idi Amin'le Jomo Kenyatta başkanlar birbirlerine kızgın, hudutu kapatmışlar. Kip Keino'ya dedim ki benimle beraber dedim Uganda kampına gelir misin dedim. Orada dedim Akii Bua var dedim. Genç dedim sen de. Ziyaret edelim dedim. Etrafa iyi bir hava basarız dedim. Gelir misin dedim. Gelirim dedi. Biz gittik yine bütün Avrupa dünya basını arkamızda. Kampta bunlar birbirleriyle gayet güzel konuşmalar yaptılar. Ben bu işi yaptığım için orada rozetlerle ödüllendirildim ve Uganda, Kenya hudutları açıldı. İşte spor budur.
Çok güzel.
Sonra Münih'te
İyi niyet ve barış elçiliği yaptınız.
ben Tercüman Gazetesi adına Münih'e gitmiştim. Ama bütün boks maçlarını hepsini ben anlattım. Açılışta Arman Talay, spor müdürü, canciğer arkadaşım Kınalı Adalı Arman Talay ve kapanışı da ben yaptım Münih Olimpiyatlarında. Yine Münih Olimpiyatlarında bir başka özellik vardır. Bir tek altınımız vardır. O altını da alan Ahmet Cömert'tir. Ahmet Cömert ünlü boks hakemi ve Ahmet abimiz 38 maçta 38 başarıyla altın madalya aldı orada. Yapmış olduğu önemli başarılarla birlikte altın madalya aldı. Şimdi geliyoruz 2000'e, 2012'ye.
Hı hı.
O altın madalyayı da burada eğer bulabilirsem. Şu andaki voleybolü mü söyleyeceksin bana önce Esra'cığım?
Valla ilk önce 2012'den başlayayım çünkü 2012 bir tarihtir Türk voleybolu için.
2012'den, evet, evet,
İlk kez olimpiyatlara katılma hakkı kazandık.
evet.
Çünkü Avrupa kıtasından olimpiyat oyunlarına katılmak voleybolda, takım sporlarında çok zordur. Çünkü Avrupa'da çok çok iyi takımlar vardır voleybolu domine eden. O yüzden 2012'ye kadar bu hakkı kazanamamıştık. 2012'de de Ankara'da ev sahipliği yaptığımız bir turnuvada, eleme turnuvasında birinci olarak çıktık ve olimpiyatlara ilk kez katıldık. O bizim için çok önemli bir tarihti. Ondan sonra da Rio'da olamadı voleybol milli takımı ama Tokyo Olimpiyatlarına ikinci kez katıldı. Şimdi de üçüncü kez inşallah onları izleyeceğiz ve artık bu olimpiyatlarda tabii madalya beklentimiz de var.
Madalya derken altın.
Altın diyelim. Ya madalya şöyle diyelim, rengini bilemeyeceğim ama kesinlikle kızlarımızdan bir madalya beklentimiz var.
Tabii. Peki şimdi desteklerde ben biraz daha detay istiyorum, detay rica ediyorum senden.
Tabii.
Çünkü olimpiyat tarihini anlatırken devamlı ben konuştum. Hep de mecburen öyle oluyor. Ama senden bazı detay, evet, olimpiyatla ilgili bazı detaylar.
Yok, estağfurullah. Olimpiyata dair.
Takımda değişiklikler biraz fazla mı? Nasıl görüyorsun?
Tabii jenerasyon değişti şimdi ama benim oynadığım takımdan da oynayan Eda kaptanımız var şu anda, takımın kaptanı. Eda benle de oynadı. Eda'nın 3. olimpiyatı olacak.
Oo.
O çok büyük bir tecrübe.
Kaç yaşında?
Eda şu an 37 yaşında.
37 yaşında.
Evet, 37 yaşında.
O hareketleri yapabiliyor.
Evet, kendine çok iyi bakıyor. Performansı şu anda da gayet iyi ve önemli olan onun liderliği, takımdaki liderliği, takımı çevirmesi.
O birlikteliği sağlayabilmesi ve performansıyla bunu çok iyi birleştiren bir oyuncu. Kendi kulüp takımında da Fenerbahçe'de de bunu çok iyi yapıyor ve milli takımda da A milli takımda da senelerdir bunu çok iyi yapan bir sporcu. O yüzden 3. Olimpiyatı çok büyük bir tecrübe.
Ama ne güzel.
Takıma da çok büyük bir yardımı, tecrübesiyle katkıları olacaktır. O yüzden artık bu 3. Olimpiyatta da madalya beklentimiz çok normal bu takımdan.
Arkadaşlar hemen görüntüye getirmeye başladılar. Bravo. Peki şimdi bu 12 yıl, 37 yaş, bu kadar bu böyle yani demek ki değişik bir bünye.
Evet. Bir kere zaten
Nerelidir bir kere? Ülke yani ülke tabii Türktür de.
Türk ama sanırım Boşnak.
Heh, anlaşıldı.
Sanırım Boşnak, evet, yani Boşnak.
Sanırsın Boşnak o zaman gerçek Türk.
Evet. Gerçek Türk.
Diyeceksin ki neden?
Evet.
Bütün bunlar hepsi Fatih Sultan Mehmet zamanında Konya, Orta Anadolu'dan hep yurt dışına gönderilen, Trakyalarda bunlar hepsi yerleştirilen vatandaş olarak orada yerleşsinler, bizi orada temsil etsinler, oraların sahibi olsunlar diye olağanüstü bir fikirdir bu.
Tabii. Hı hı. Hı hı. Evet.
Muhteşem bir politik başarıdır. Dolayısıyla soruyorum hep, nedir Boşnak dediğin anda bil ki köken Konya.
Bir de çok fazla iyi sporcu çıkıyor oradan biliyorsunuz.
Garanti veya o civar. Tabii.
Çok önemli sporcularımız var Türk tarihinde de. Eda da onlardan bir tanesi.
Ya ne kadar güzel. Peki şimdi bazı yeniler var mı?
Var tabii yani.
Onları böyle biraz yorumlasan bana.
Genç oyuncular da var. Şu anda oynadıkları turnuvada Dünya Milletler Ligi'nde ön plana çıkan bazı oyuncular var. İşte sakatlıklar var. Olimpiyata kadar toparlanmamız gereken yerler var takım içerisinde. İnşallah o sakatlıklar iyileşecek. Olimpiyata en iyi formumuzda gitmemiz gerekiyor. Şu anda da antrenör bütün herkesi takımda deniyor. Oturmuş bir kemik kadromuz var. Onun dışında bir iki kişi de bu turnuvada ön plana çıkan isimler var tabii. Daha Derya daha önceden de takımdaydı.
Mesela
Geçen sene de takımdaydı ama bu seneki performansı çok göz dolduruyor. Oynadığı her fırsatta takıma çok büyük katkısı var Derya Cebecioğlu. Bu sene de ilk önce bir Japonya'da oynadı. Sonra geldi Vakıfbank'a, işte sezonun yarısında Japonya'daki lig bittikten sonra Vakıfbank'ta oynadı. Onun dışında diğerleri yine vardı ama Derya'nın performansı çok göz doldurdu. Burada geniş kadroda olup şu anda burada turnuvada olmayan Dilay var. Çok geleceğin pasörlerinden, altyapılarda çok büyük başarıları var. Yine Dilay'ın da Süper Lig'de bu sene ilk kez oynadı. Eczacıbaşı'nın oyuncusu ama Eczacıbaşı kiraladığı için oynama fırsatı buldu Süper Lig'de. Onun için çok büyük tecrübe oldu. Geniş kadroya aldı antrenör. Onu da iki pasörün yanında, ablalarının yanında dahil etti. İnşallah önümüzdeki senelerde onu da göreceğiz.
Onun dışında geçen seneki kadromuz zaten genç bir kadroydu. O kadroyla devam ediyoruz. İyi bir jenerasyon yakaladık. Ablalarla, işte Eda'nın liderliğiyle diğer oyuncuların birleşmesi sonucu güzel bir jenerasyon yakaladık. Bu jenerasyonla biliyorsunuz bir devşirme oyuncumuz var, Melisa Vargas. Onun performansı çok çok büyük katkı verdi bize.
Vargas, evet.
Evet, yani biz hep final oynayan bir takımdık. Böyle turnuvalarda iyi dereceler alan bir takımdık ama bizi şampiyonluğa götüren bir sporcu oldu. Tabiri caizse bizim gerçekten çok önemli bir liderimiz oldu. Melisa'nın katkısı skor olarak çok önemli. Ebrar Karakurt'un yine performansı çok önemli. Çünkü kendi mevkisinin dışında bir mevkide oynuyor. Aslında o da pasör çaprazı Melisa Vargas gibi ama biz onu sol köşeden 4 numaradan oynatıyoruz ve orada da çok başarılı Ebrar. Zaten Rusya'da da bizi çok iyi temsil etti. Bu sene Rus Ligi'nde final oynadı ve skorer oldu. Onun da performansı çok önemli. Bütün kızlarımızın şu anda katkısı çok büyük ve önemli. Ama üçüncü kez bir olimpiyat görecek Türk milli takımı. Bu bizim için çok önemli Türk voleybol tarihinde ve burada da dediğimiz gibi inşallah, inşallah altın olur sizin dediğiniz gibi ama madalya beklentimiz var.
İnşallah, inşallah, inşallah. Çok çok teşekkür ediyorum Esra. Sağ ol, var ol. Programımızı burada bitiriyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz olimpik voleycilerimize ve bütün olimpik sporcularımıza. Sevgili seyirciler, haftaya buluşabilmek ümidiyle huzurlarınızdan sevgilerle ve saygılarla ayrılıyorum. Çok çok teşekkür ediyorum aynı zamanda Esra Gümüş'e, değerli milli takım eski kaptanı diyelim.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar sevgiler, hoşça kalın.